League of Legends tarihinde tonla şampiyon güncellemesi var. Bunlardan bazıları temayı koruyup şampiyonu modern standartlara çekmekken bazıları ise baştan aşağı değişimler. Bugün bu şekilde baştan aşağı değişim geçiren bazı şampiyonların eski hallerinden bahsedeceğiz. Ama ilk olarak tarihin ilk mini görsel rework'üne bir saygı duruşu. 2011 yılında Janna, Kayle ve Tryndamere oyun içi modeli güncellenen ilk şampiyonlar oldular. Bu minik bir değişim ama ilk olma özelliğini taşıyor. Şimdi League of Legends tarihinin ilk tam kapsamlı rework'ü ise Karma'ydı. Yani hem ses dosyaları, hem modeli, hem yükleme görseli, hem yetenekleri, hem de hikayesi tek yamada güncellenen ilk şampiyon Karma oldu. Eski Karma pasif olarak canı azaldıkça daha fazla yetenek gücü kazanıyordu. Q yeteneği önündeki bir alana büyü hasarı veren bir yelpaze dalgası gönderiyordu ve bu yeteneği mantra ile kullanırsanız alandaki dostları da iyileştiriyordu. W yeteneği yine bağlantı oluşturuyordu ama toteme bile atabiliyordunuz ve bu ışına çarpan düşmanlar hasar alıyorlardı. E yeteneği yine kalkan veriyordu ama bunu mantra ile yaparsanız kalkan oluştuğu an etrafına hasar saçıyordu. Mantrası iki defaya kadar birikebiliyordu Karma'nın. Oyundaki geleneksel Karma kostümü bu güncellemeyle birlikte bedava verilmişti ilk dizaynı daha çok sevenler için. Trundle her zaman bir buz trolü değildi. 2013'e dek çirkin bir bataklık trolüydü. Pasifi, Q'su, W'su, E'si, R'si neredeyse hepsi aynıydı. Yetenek kiti olarak çok bir şey değişmedi. Yani gameplay olarak çok minimal değişiklikler oldu ama konsepti ve görselleri ciddi manada güncellendi. Bu güncellemeyle beraber Trundle'ın ilk halini sevenler üzülmesin diye yine geleneksel Trundle dağıtıldı oyunculara. League of Legends tarihinin belki de ilk aga ne oluyoruz dedirten rework'ü Sion'du. 2014'te gelen bu rework'te şampiyon resmen baştan yapıldı. Eski Sion neredeyse tamamen değiştiği için yeteneklerini tek tek geçelim. Pasif. Sion %40 ihtimalle düz vuruşlardan daha az hasar alır. Q. Sion bakışıyla düşmanı korkutarak ona büyü hasarı verir ve sersemletir. Açıklamada bakışı dediğine bakmayın bu arada, adamı tıklıyordunuz böyle küçük bir top gidip sersemletiyordu dümdüz. W. Sion 10 saniyeliğine kendine bir kalkan verir. Kalkan kırılmazsa tekrar kullanarak patlatıp alana büyü hasarı verir. Süre dolunca kalkan kendisi patlar. E. Bu yetenek açıldığında Sion saldırı gücü kazanır ancak düz vuruşları ondan can götürür. Bu yetenek açıkken bir birim öldürdüğü zaman Sion kalıcı olarak azami can kazanır. Ulti. Sion 20 saniyeliğine bonus can çalma ve saldırı hızı kazanır. Ayrıca düz vuruşları yakındaki dostları iyileştirir. Özetle Sion korkunç bir iyileşme makinesi ve tank. Düşünsenize, minyon keserek maksimum can arttırıyorsunuz. Düz vuruşlarınız etrafa iyileşme dalgaları saçıyor. Garip bir şampiyondu. Hala biraz iyileşme makinesi ve tank aslında Sion ama yetenek seti de teması da gerçekten bambaşka.
It sound right, boy. Sound.
Eski Heimerdinger konusunda oldukça gevezeyimdir. Dolayısıyla beni takip ediyorsanız muhtemelen daha önce bahsettiğimi duymuşsunuzdur. Ama bu videoda da bahsetmemek olmaz. Benim ilk 3'te 3 attığım şampiyon Heimer'di hatta. Ekran görüntüm bile var. Şimdi eski Heimer'in yakınındaki taretler, şampiyonlar ve kuleler can dolduruyordu. Evet, kuleler. Kulenin önüne kamp kurup kuleyi iyileştirebiliyordunuz. Q yeteneği yine taret koyuyordu ama temel sarı bir taret koyuyordu. Ulti ile bu tarete tıklayıp tareti geliştiriyordunuz. Her vuruşuyla zırh ve büyü direnci azaltan yeşil tarete evriliyordu. Bir daha ulti atarsanız yeşil tarete bu sefer kırmızı taret oluyordu ve alan vurmaya başlıyordu. Taret kırılırsa en baştan yapmanız falan gerekiyordu. Yani bir tane güçlü taret için iki kere ulti atmanız lazımdı. Üstelik Heimer yere 5 taret koyabiliyordu. Yani 10 defa ulti atarsanız bir bölgede tüm taretleri geliştirebiliyordunuz. Standarda böyle önü 3 tane arkaya 2 tane taret koyup girmesi imkansız bir alan oluşturmaktı. Acayip bir şeydi. Hele bir de bunu kulenin önüne yaparsanız bir yandan kuleyi iyileştiriyordunuz, bir yandan milletin asla geçemeyeceği bir dalga oluşturuyordunuz. İsteyen minyon dalgası gelsin yok ediyordu Heimer taretleri. W yeteneği yine roket fırlatıyordu ancak nişan almak yoktu. Bastığınız an yakındaki hedeflere roketler otomatik olarak uçuyordu ve ıskalamıyordu. Bu arada Heimer büyük rework'ünden önce de küçük değişimler yaşadı. Özellikle ultisi. Tek taret geliştirmek yerine R'ye bastığınız zaman yerdeki tüm taretlerinizin birden canı doluyordu ve buzlu tarete dönüşüyorlardı. 10 saniye boyunca yavaşlatan vuruşlar kazanıyorlardı. Böyle tek tek taret kur, geliştir, taret kur, geliştir yapmak zor olduğu için böyle hızlı oynanan bir sisteme çekmeyi denemişlerdi. E'si günümüzde neredeyse aynı ama kulelere de hasar verebiliyordu. Ah eski Heimer. Çok saçmaydın ama güzeldin. Eski Soraka da çok güzel bir şampiyondu. Q yeteneğine bastığınızda yakındaki tüm düşmanların üzerine yıldız düşüyor ve hasar veriyordu. Ayrıca büyü dirençlerini kırıyordu. Bu yeteneğin 2 saniye falan bekleme süresi vardı ve büyü direnci kırması birikiyordu. Yani bildiğin böyle insanların büyü direncini yok eden yıldızlar yağdırıyordun sürekli, keyifliydi. W yeteneği yine can dolduruyordu ama aynı zamanda zırh da kazandırıyordu ve size can bedeli yoktu. E yeteneği ise efsane. Soraka kendi manasını yakarak dostuna mana dolduruyordu. Çok güçlü bir özellik. Bunu düşmana atarsanız da işte seçtiğiniz kişiye hasar verip susturuyordu. İlk pasifi etrafına dümdüz büyü direnci eklemekti. Daha sonra onu dostunun can ve manası ne kadar azsa Soraka'nın iyileştirme ve mana doldurması da o kadar artar şeklinde değiştirdiler. Bir de o zamanlar Mana Manipulator diye bir item vardı. Onu aldığınız zaman böyle Zilean, Soraka gibi destekleri alıyorduk. Etrafınızdaki kişilerin ve sizin mana dolma değeriniz artıyordu. Yani Soraka hem yeteneğiyle hem de bu pasif eşyayla nişancısına mana dolduruyordu. Günümüzde olduğunuzu düşünsene, oyunun dengesini kırar. O yüzden mana iksirini bile kaldırdılar, o kadar hassaslar bu konuda. Neyse.
Urgot zavallı bir garabetten en azından korkunç ve havalı bir garabete dönüştü. Yetenek seti oldukça dandikten oldukça yaratıcı ve başarılı bir sete evrildi. Eski Urgot'un teması yine böyle az menzilli, biraz dayanıklı tarzındaydı ama kendine oldukça has bir oynanışı vardı ve yeteneklerini tek tek incelemekte fayda var bu yüzden. Urgot'un pasifi Q vuruşlarının ve düz vuruşlarının rakibin verdiği hasarı 2,5 saniyeliğine %15 azaltmasını sağlıyordu. Q yeteneğinin sadece böyle yine 2 saniye kadar bekleme süresi vardı ve düz bir hat üzerinde bir asit avcısı fırlatıyordu. W yeteneği Urgot'a kısa süreli bir kalkan veriyor, düz vuruş ve Q'larının yavaşlatmasını sağlıyordu. E yeteneği bir alana yakıcı bir tüp yollamasını sağlıyordu. Tüpten etkilenen şampiyonlar zırh kaybediyordu. Ayrıca asıl önemli özelliği Q yeteneğini bu tüpten etkilenmiş birine gönderirseniz bu asit avcısı otomatik kilitleniyordu ve minyonları falan geçip böyle kesin vuruyordu, uçuyordu şampiyonun üstüne. Urgot'un ana oynanış mekaniği de buydu aslında. Adama E'yi tutturduysanız o 2 saniyelik bekleme süresinden Q'yu böyle deli gibi spamlemeye başlıyordunuz. Bir yandan da W'nuzu basıyordunuz onlar yavaşlatsın diye. Adama tek yetenek tutturduktan sonra düz vurarak yavaşlatma garantiniz vardı böyle Q Q Q. Acayip sinir bozucu bir şeydi. O kilitlenmeyi tutturup işte deli gibi dürtüyordun adamı. Ultisi ise oldukça tartışmalı bir ultiydi. Urgot bir rakibi ve kendisini bir saniyeliğine sindiriyordu ve sonra yer değiştiriyorlardı. Urgot hasar azaltma kazanırken rakibi yavaşlıyordu ve çevredekiler korkuyordu. Takım savaşında kendinizle rakip taşıyıcının yerini değiştirip mesela onu öldürtmek için kendi takımınıza kendinizi feda edebiliyordunuz. Menzili biraz kısıtlıydı tabii ama az da değildi. Yani aslında Urgot reworklenince onun o kendine has mekanikleri yitip gitmiş oldu. O kilitlenip Q spamlemek olsun, bu garip yer değiştirme ultisi olsun. Ama tabii bu mekanikler çok da sağlıklı değildi. Yani Urgot pek sevilen bir şampiyon değildi o zamanlar. Eski Aatrox sevilen ama dengelemesi zor bir şampiyondu. Hatta rework sonrasında da bu konuda sorunlar oldu çoğunuzun bildiği üzere. Ancak burada Aatrox'un çıktığı zamandaki halinden bahsedeceğiz. Aatrox'un pasifi kan kuyusuydu. Aatrox yetenek tutturdukça bu kuyu doluyordu ve tamamen dolduğu zaman Aatrox bonus saldırı gücü ve saldırı hızı kazanıyordu. Eğer Aatrox bu kuyu doluyken ölürse 3 saniye içerisinde az canla yeniden doğuyordu. Q yeteneği karanlık uçuşu Aatrox'un günümüzdeki Q'sunun tek formlu ve uzun menzilli hali olarak düşünebilirsiniz. İndiği alanın merkezini havaya sıçratıyordu ve duvarların üzerinden geçebiliyordu. W yeteneğinin aç kapa mantığı vardı. Kapalıyken düz vuruşları Aatrox'u iyileştiriyordu, açıkkense bonus hasar veriyor ve kan kuyusunu dolduruyordu. E yeteneğinde üçgen bir alana hasar veren ve yavaşlatan bir enerji dalgası gönderiyordu. Ultisine bastığı an çevresine hasar veriyordu. Sonra da 12 saniyeliğine bonus saldırı hızı ve saldırı menzili kazanıyordu.
Özetle Aatrox kolay kolay öldüremediğiniz, pasifiyle yeniden doğan, her yönden can dolduran güçlü bir 1v1 dövüşçüsüydü. Hatta yine bir takım savaşı da dövüşçüsüydü yeni hali gibi. Ve Aatrox rework öncesinde de sonrasında da yeterince sevilen şampiyonlardan biriydi. Ama bir şampiyon var ki rework de onu kurtarmadı. Yorick. En az oynanan 15 şampiyon listesinden aşırı güçlü olduğu yamalar haricinde çıkmakta oldukça zorlanan Yorick için işler eskiden de kötüydü. Pasif olarak ne zaman bir yetenek kullansa o yeteneğe göre bir hortlak çağırırdı. Hayatta olan her hortlak içinde bonus hasar verirdi ve daha az hasar alırdı. Q yeteneği bir sonraki düz vuruşunu güçlendiriyor ve menzil veriyordu. Getirdiği hortlak hızlı koşuyordu ve Yorick'e de hız veriyordu. Rakiplerin içinden geçme özelliği veriyordu. Yani minyon kesme ve dürtme aracıydı. W yeteneği bir alana büyü hasar veriyordu. Rakipleri yavaşlatıyordu. Sinir bozucu bir hortlak çağırmasını sağlıyordu. Bu hortlağın vuruşları da yine rakibi yavaşlatıyordu. E yeteneği rakibe hasar verip kendisini iyileştirmesini sağlıyordu. Yani rakipten can alıp kendine ekliyordu gibi. Ortaya çıkan hortlak da düz vuruşlarıyla Yorick'i iyileştiriyordu yine. Ultisinde Yorick kendisinin veya bir dostunun kopyasını oluşturuyordu. Bu kopya 10 saniye boyunca savaşıyordu ve eğer kopyalanmış olan kişi ölürse kopya kendini feda ediyordu. Böyle olduğu zaman ölen kişi 10 saniyeliğine yeniden doğuyordu. Yani yine ölmüş sayılıyor ama 10 saniyede hayalet olarak savaşma şansı var gibi düşünün. Bir süre daha savaşta kalabiliyordu böylece. Diyelim nişancınıza fokuslanılacak bir savaşta nişancıya ultiyi atıyordunuz. Hem nişancının bir kopyası savaşa katılmış oluyordu. Nişancı ölürse de hadi son bir vurayım diye 10 saniyeliğine geri dönüyordu. Fena değil. Eski Yorick dandik ve eski bir şampiyondu. Karşısında oynamak yine işkenceydi şu an olduğu gibi. Ama bence oynaması mevcut Yorick'ten daha eğlenceliydi. Rakiplerin canını çekip yavaşlatıp hayaletlere yem etmek güzeldi. Yani Yorick yine neredeyse aynı şeyi yapıyor ama mevcut yetenekleri bana pek keyifli gelmiyor şahsen. Ve aslında daha bahsedebileceğimiz evrim geçirmiş tonla şampiyon var. Ama bu videoluk bu kadar yeter. Daha sonra bir veya iki bölüm daha çeker eski korkunç yeteneklerden bahsederiz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.